Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Friday Night Funkin' oynayacağız. Yani Türkçe çevirirsek Cuma gecesi eğlencesi oynayacağız. Böyle neydi, video ile yapacağım. Yani böyle dümdüz gideceğiz. Böyle buradan başlayacağız. Daha week altıya kadar gideceğiz. Week, e, week buraya kadar gitmeyeceğiz. Çünkü burası bayağı zor. Ondan ilk önce week birden başlayacağız. Tamı tamına altı video beş beş altı video olabilir. Her neyse başlıyoruz. üç, iki, bir başladık. Tabii ilk önce video veriyor. Öf, kafayı yiyeceğim. Tamam, başladık. Birazcık açayım mı? Açayım. Ha, aynen bu iyi. <clears throat> Geçirdim mi? Bu oyunun ismini söyler miyim bilmiyorum. Eğer bu videoya bayağı bir like gelirse, yani eskiden attığım videolara dokuz beş like geldi. Eğer buna da tabii dört beş like gelirse söylerim. Güzelim ben. Manyak kafa. Bitti. O zaman ikinci rounda geçelim. Bakalım bakalım. Artık ne reklammış be, yetti be. Kasma kasma kasma. Kastı, üzgünüm. Kasmasın yeter. Heh, kasmıyor. Güzel, gidiyoruz. Bingo, bingo, pika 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 bu.
Çok iyi ya. Oyunu seviyorum. Bu arada arkadaşlar, tabletten yükleyince istediğiniz e, haftayı oynayamıyorsunuz. İlk önce öyle ilerlemeniz gerek. Ben öyle yaptım. İlerledim, hepsini bitirdim. Ama birazcık zor. Geçirdim, olamaz. Yazıklar olsun. Sıradaki gelsin, sıradaki gelsin, gelsin, gelsin. Kasmasın da öyle gelsin. Böyle. Direkt gelsin abi, kasıyor ya. Yetti be. Ne yetti be. Başım şişti. Bu son round. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bakalım zor mu? Bir şey demedim. Öyle bitmiyor bu arada. Bunu şey neydi, böyle easy easy falan yapmayacağız. Normal no, no. Bunu ilk önce easy'lerini hepsini bitireceğiz. Ondan sonra normallerine geçeceğiz. En sonunda hardlarına. Ondan öyle hemencik bitecek sanmayın. Tamam mı? Böyle yapınca ne oluyor? Oh, bu bitti. Yani e, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.